Katledilen kadınlar isyanımızdır. Katledilen kadınlar isyanımızdır.
Katledilen kadınlar
Yavaşlayalım arkadaşlar. Katledilen kadınlar isyanımızdır.
Asgari ücretle aile geçiminin yükü kadınların üstünde. Pazar pazar, market market. Hep birlikte, hep bir ağızdan söyleyin. Aile yılı değil, direniş yılı.
Yılı değil, direniş yılı. Başak Gürkan ölümsüzdür.
Katledilen kadınlar isyanımızdır. Cinayetleri politiktir.
Kadın cinayetleri politiktir. Gürkan isyanımızdır. Başak Gürkan isyanımızdır.
Daha böyle ağlamasın diye. Çocuklar annesiz kalmasın diye. Kadınlar sokakta
Uy başa! Uy başa!
Bugüne kadar Ankara'da on dört kadın katledildi. Mahallemizde kız kardeşimiz Başak Gürkan da onlardan biriydi. Boşanma aşamasında olduğu erkeğin ve babası tarafından beş yaşındaki kızının gözleri önünde bıçaklanarak canice katledildi. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkışın yarattığı korunmasızlık ve caydırıcı cezaların eksikliği şiddeti besliyor. Bunun sonucunda kadınların her gün cinayetlere kurban gittiği, sokakta, evde, okulda, iş yerinde, kampüste şiddet ve tacize uğradığı, olmadı üç kuruşa yoğun sömürü altında Kocaeli'de, Kocaeli'nde olduğu gibi yanarak can verdiği günleri yaşıyoruz. İş yaşamıyla uyumluluk adı altında uygulanan aile odaklı politikalar bütünlük içinde şiddetin artmasında rol oynuyor.
dokuz Eylül tarihinde bu kapıdan bir kadın eksildi. Bıçak o kadar normalleşti ki toplumumuzda. Başak'tan sonra da defalarca bıçaklanan kadınlarımız oldu.
Biz çocukların annesiz kalmasını istemiyoruz. Geride kalan anne babaların gözyaşıyla yaşamasını istemiyoruz. Katillerin sokakta aramızda elini kolunu sallayarak dolaşmasını istemiyoruz.
beş yaşındaki bir çocuğun bunları anlaması o kadar zor ki ve bununla baş etmeye çalışan anneannesi, dedesi, teyzeleri ona anlatabilmek için çok uğraşıyor ama Defne bunları anlayabilecek yaşta değil. Çünkü her şey gözlerinin önünde yaşandı ve Defne paramparça bir çocuk olarak büyüyor. O yüzden kadın cinayetleri ülkemizin belası, kadınların belası. Son bulması için elimizden geleni yapmalıyız. Başka başaklar olmasın.